Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama şöyle bir şey ki devam edemiyoruz. Ben bir girdim. Bir girdikten sonra bir kere deneyeyim dedim birkaç tane video çekmeyi de. Yani bir tane diyeyim size. Sonra başarısız oldum. Şu şekilde başarısız oldum. Madene indim var ya, videoda o kadar çok öldüm ki yani bir saysak 8, 9 artık kriz geçirecektim resmen. Canım sıkıldı iyicene. Ondan videoyu şey yapmadım, atmadım. Ondan şimdi devam ediyoruz. Buradan indik işte. Biliyorsunuz son videoda. Nerede öldüm lan ben? Bak, ağzına tüküreyim. Şunlar var. Şuradan itemleri alıp çıkasım var. Sadece. Buraya biraz daha böyle küçük şekilde gelmem lazım. Yoksa ben buradan nane yiyorum. Yok mu lan başka hiçbir şey? İtemlerin hepsi gitmiş. Kalkan da yaptıydım ben kendime lan. Kesin o kalkan da yok oldu gitti. Aa, kılıç var. Benim kılıcı almış ya. O kesin benim kılıç. Bana kılıcımı ver lan. Dur lan, at şunu. Bu da taş kılıç arkadaş. Başka item var mı lan orada? Neyse ben gideyim şimdilik. Oğlum gidiyorum ama dönüşüm muhteşem olacak. Siz bekleyin. Ne yapacağız? Buraya gitmek için benim hazırlıklı gitmem lazım. Onun içinde bir kalkan, iki zırh lazım. Gerçi zırh içinde demir lazım. Demir içinde buraya inmem lazım. Vay kafasına tüküreyim. Dolaşamıyorum ki içeri. Bizim evin oradan inebilir miyim acaba? Bir de onu deneyelim bakalım. <clears throat> Gel sen bana yemek için lazımsın. Ulan o kadar bir de meşale yaptım. Onlar da gitti lan. Meşale yok değil mi üstümde? Yok. Ya neyse ki bu ağaçlarımız büyümüş. Bunları bir keselim.
Sizden yeni bir ağaç düşse de iksem lan. Ekeyim onu da. Düşmedi lan. Neyse şimdilik bu kadar yetsin. Lan ben etinizi falan almadım mı senin? Ben de şunu tavuk mavuk zannettim. İnek sen de gelsene. Sen de gel. Oha iki tane. Sizden bir zırh parçası daha yapayım ben. Kaçma lan. Senin ben var ya. Ha. Burada da bir yer var. Dur bakayım buraya bir girmeyi deneyelim. Yatalım bir gündüz olsun. Demiri burada arayayım ben. Canavarlar da geliyor şimdi. Oraya çünkü çok denedim arkadaş olmuyor ya. Namus izin vermiyor. Bak burayı da deneyebiliriz. O giriş çünkü çok ana yere gidiyor. Hepsinin spawn olduğu bir yere. Tamam şimdilik. Şunu şey yap. Neyse al seni buraya. Aynen şundan yap. Sonra bana meşale lazım öncelikle. Kömür de yok değil mi lan bende? Neyse. Olmasın kömür. Ha ayakkabı yapayım. Ayakkabıyı yap. Stack yapmam lazım. Tamam. Ana bende kömür yok ki arkadaş. İşte şimdi nane yedim. Neyse bir kazma yapak. Kılıcın gücü bitiyor. Kılıç yap. Tamam şimdilik başka da bir şeye gerek yok. Şu yemeğimizi yiyelim bir tavuğumuzu. Afiyet olsun. Burada ne var? Burada bunlar var. Hiçbir halt yapmaz. Neyse. Sen oldu mu lan? Seni de alayım ben. Senden bir iki tane şey yapalım. Meşale. Hı. 8 tane. Hiç yoktan iyidir. Bir yatalım. Oraya gireceğiz şimdilik.
Geberiyorlar, sesleri bana geliyor da size gelmiyordur. Geberin lan. Creeper'cım geber bak. Güneş doğdu canım benim. Senin artık olmaman gerekiyor. Aa, barut öyle. Eline sağlık canım. Adamsın, bir iş yarayan sen varsın. Tabii çoğu zaman değil ama gene de işe yarıyor. Gel inek. Seni bir öldüreyim ben. Yani kişisel sebepler olarak algılama. Çünkü lan aynı yere mi çıkıyor lan? Dur lan, onu yapmayacaktım ben. Şuradan bir merdiven yapak. Neyse hadi. Şuradan yapmayı deneyek. Hı. Niye çıkmadı lan bu? Hı. Şunu koy. Güzel, ben şunu şu başına bir tane meşale koyayım. Ha. Şimdi geliyorum lan yanınıza.
Demirimiz ne şey? Ha. Ay yorulsana. Şöyle insan. Lan oğlum. Sen neyin kafası? Gel bir daha. Böyle ölürsün. Bak ya. Oğlum ikiniz birlikte mi oldunuz lan? Sizin ağzınızı burnunuzu da öldürmez miyim? Senin ben var ya gelmişim de. Geliyorum lan. İyi var o şeyi öldürdük. İşte kalkan olsaydı var ya. Ben orada ona bildirecektim de işte. Kalkan yok. Neyse ki burayı yaptım. Canım içinden geçiyor bu da ya. Şu ayakkabıyı giy oğlum. Şunu da şuraya koy. Meşale yok mu lan? Var. Benim diğer itemler nerede? Kayıp mı oluyor acaba? Bir tane daha kılıcım. Ama demir. Oo. Sonunda be demir bulduk be. Güzel güzel. Heh. Böyle devam. Ha şeyin biri de burada. Şimdi şuraya geçesim var benim. Aşağı katı sonra keşfederiz.
Bende tahta vardı herhalde, değil mi lan? Meşale yapabilir miyiz ki? Güzel güzel, iyi maden şeyine geldik. Köküne. Lan. Tamam, şimdi bir meşale yapmaya çalışacak. Tut, tut, tut. Hı. Nerede bizim şey meşale? Şunu koy. Nereye çıkıyor? <clears throat> Merak etmeyin, görmedim zannetmeyin. Ben seni kaçırır mıyım hiç lan? Ulan bir tane mi çıktı çıka çıka? Başka yok değil mi hiç? Neyse, devam edelim. Sen nesin? Bakır mıydın? Sen bakırsın ya, geç. Kömür şimdilik gerek yok. Aslında size de gerek yok. Tamam. Senin ben, senin ben. Senin de, senin de, senin de, senin de. Senin de, senin de, senin de, sen de. Senin de, senin de. Ah, çıkmayın bir karşıma. Ben o kalkanı yapayım hadi, ben sana göstermez miyim? Ulan inşallah demirler gitmemiştir lan. Hala demirler giderse söveceğim ha. Tabi size kötü örnek olmamak için içimden söveceğim. Düşmeyeyim oraya da. Ama burada da demir varmış. O demiri de alırız. Umarım yoksunuzdur orada. Ama demirler gitmemiş.
Sanki birisi ok attı gibi. Bu skeletonlar nereye gitti ki acaba? Lan canavar sesi geliyor. Buradaymış. Lan oğlum bende kılıç yok. Oğlum ben ona mı basıyorum? Hı. Böyle. Siz çok fazlasınız siz gelin. Tamam. Kalıp şey nerede? Maden. Kazma yani. Şunu da şuna koy. Güzel. Senin alalım bir. Yine ses duyuyorum ama nereden? Tamam. Demirin hepsini aldık orada. Bunu senin ben gelmişini geçmişini. Gel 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 gel. Ne zaman gebereceğim? Oğlum bana dur dur dur. Nerede yemek? Pişmiş. Yanlışını verdim aldım lan. Dur benim güzel canlarım, bekleyin bir. Kaç dakikalık lan bu? Hah, bitti. Oh be, doluyor. Hay sesine tüküreyim. Hala üstünde yavaşlığı var. Oğlum bu ses nereden geliyor lan? Şurada et ye, canı fulle lan.
Ama iyi ha, demirin için dibine vurduk yani. Buradan bir de şey çıkıyormuş. Elmas. Gerçi elması ben bununla delmek gibi bir hataya girişmem. Demir kazma deliyordu herhalde elmas ama ya. Öyle hatırlıyorum yani. Güzel, süper. Ben demir ekipmanları dizecek gibiyim o gidişle. Buranın da sonuna geldik. Neyse siz burada durun. En azından spam olmalarını engeller. Lan maden ne büyük lan. Orada bir yerden ses geliyor ama nereden? Şuraya bir bakalım. Lan. Ne engelliyor beni? Hı. Kömürleri de bir alalım. Yavaştan kalkması lazım. Sanki hala yavaş gibiyim. Maden kömürü bulduk mu var ya. Kök bayağı bir çıkıyor. Güzel. Sen de al ha. Boş geçmeyelim yani. Meşale yok mu lan? Bir tane daha meşale yapak. Hı. 8 tane burada var. Hı, burada bitik. İyi güzel. Buranın tamamını araştırmış oldum. Yani bu da karlı bir şey. Zaten iyice demir elde ettik. 29 tane. Bir sonraki bölümde ne yaparız? Şuralara çıkarız. Kaç bundan. Ya yürü git, anası ağlamış. Senin ananı ben var ya. Gel lan buraya.
Geberirsin böyle. Tamam, çok fazla gaza gelmeyelim. Gidelim biz. Zaten şeyde de var bir demir. O giriş yerinde. Onu da alacağız. Nereydi lan o? Hı, burası. Dur lan, ona değil. Başka? Aa, sen de varsın. Allah var mı lan? İyi, kazma bir kırılmadı ha. Başka yok değil mi? Yok. Dediğim ve kırıldı. İyi, neyse ki iyi yerde kırıldı. Abi bir sonrakinde şuralara falan gideriz. Şuraya gideriz. O gitmediğimiz yukarılarına çıkarız. Ananı avradını nereden? Nereden? Nereden vuruyor lan? Gel gel gel. Korkanın çocuğu olmaz lan. Heh. Geber böyle. Gaza gelmeyek tabii ki. Nereden geldi lan bu tükürdüğüm? Ben bunun her yerine ışık eklemedim mi? Şunu da alayım lan. Diyeceğim de kazma var mı benim? Kazma yok, o da orada kalsın. Aa, ben şeyi bile giymemişim lan, ayakkabıyı. Haydi gidelim. Ben nereden geldim? Lan. Şurası mı? Herhalde şurası. Geronimo. Aynen. Çık hadi. Ulan geceye denk geldik ha. Creeper git buradan, git buradan, git buradan. Bak bir de ok atıyor. Vicdansız. Güzel.
Hı, şimdiki. Yarını buna. Senin yarı buna. Aynı şekilde sen buna, sen de buna. Güzel. Demir de aldık. O kırmızı tonu nereden aldın lan? Redstone'u ben. Onu yeni gördüm bak. 25 dakika olmuş. Gençler, video bu kadardı. Bu seferlik girdik güzel. Madeni topladık. Süper oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.